Hüseyin Bey, birazcık daha dayanalım ne olur. Ne olur. Hadi.
Geçmiş olsun.
Oğlum nasıl doktor hanım?
Bir şey yok değil mi? Bir şey yok.
Şu anda durumu gayet iyi. Merak edecek hiçbir şey yok. Bir süre yoğun bakımda kalacak.
Aslanım benim be. Kardeşim kimin kardeşi be? Biliyordum oğlum. Hiçbir şey olmayacağını biliyordum ben.
Peki tam olarak ne olmuş?
Hastamızın iç kanaması vardı. İlk önce onu durdurduk. Kaburgalar biraz zedelenmiş. Onu da hallettik. Bir de sağ bacakta kırık vardı. Oraya da platin taktık. Bundan sonra yürürken biraz sekecek. Ama o kadar olur.
Ama bu geçici bir şey değil mi?
Hayır, geçici değil. Ama hayatında çok büyük bir aksamaya da neden olmaz.
Yani futbol oynayamaz mı?
Dediğim gibi yürürken biraz sekecek. O yüzden çok fazla koşması, rahat hareket edebilmesi maalesef mümkün değil. Bundan sonra daha dikkat etmesi gerekiyor. Çok geçmiş olsun. İzninizle.
Neyse. Sağ salim kurtuldu ya. Buna da şükür. Ay, Ortega'nın hayalleri suya mı düştü şimdi?
Heh? Nasıl?
Neşesi yerinde.
Koç gibi benim oğlum. Sizleri bekliyor.
Futboldan bahsedebildiniz mi?
Dilimiz varmadı öğretmen hanım. Biliyorsun onun bütün hayali futbolcu olmaktı. Şimdi ben ona artık oynayamayacaksın diyemedim. Onun hayali iyi bir sporcu olup bizi rahat ettirmekti. Şimdiye kadar siz bana baktınız, şimdi sıra bende derdi. Söyleyemedim.
Kopil. Bana bakmayın. Ben söyleyemem.
Ben... Ben hiç söyleyemem. Yani benim Türkçe de yetmez zaten.
Bana bakmayın abi, ben hiç söyleyemem.
Ben de söyleyemem. Şimdi ben girerim saçmalarım orada. Olmaz.
E, kim söyleyecek peki?
Hocam.
Hoca nerede?
Affedersiniz öğretmenim. Narkozun etkisinden yeni kurtuldum. Bu kadar müsamaha yok mu?
Tamam. Ama başkasına söylemek yok. Alışır bunlar, hocam hocam demeye başlarlar.
Tamam, sır.
Nasılsın?
Bomba gibiyim öğretmenim. Birkaç haftaya kadar idmanlara başlarım.
O daha tabii üniversite sınavları filan.
Yapmayın öğretmenim. Koskoca Fenerbahçe camiası benim keyfimi bekleyecek. Kalkar kalkmaz sağlam idmanlara başlamam lazım.
Sedat'cığım bazen ideallerimizi gerçekleştiremeyebiliyoruz tabii. Yani böyle gerekebilir. Yani hayat bize bambaşka bir yol çizmiş olabilir.
Olur mu öğretmenim? Bu benim doğduğumdan beri tek hayalim. Göreceksiniz. İki yıla kadar gol kralı olacağım.
Ya olamazsan?
Muhakkak olurum öğretmenim. Daha çok çalışırım. Bu sefer başarırım.
Peki ya futbolcu olamazsan?
Ölürüm.
Öyle bak hiç öyle kötü şeyler düşünmüyoruz hiç. Ay, seni böyle iyi gördüğüme ben ne kadar sevindim. Şimdi ben gideyim, biraz da arkadaşların gelsin senin yanına. Tamam mı?
Öğretmenim, siz benim için çok yoruldunuz. Artık eve gidip dinlenebilirsiniz.
Hocana akıl mı veriyorsun sen?
Hoca camide. Aramızda kalsın.
Sır.
Sır.
Nasıl?
Söylediniz mi?
Nasıl karşıladı?
Ne dedi öğretmenim?
Söyleyemedim ki.
Öyle inançlı ki. Bakın. Şimdi sizi bekliyor. Onu keyiflendirin. Eğer onun yanında ağlarsanız sizi sınıra kadar kovalarım. Bu ülkeyi size dar ederim demedi demeyin.
Gelseniz arkadaşlar, niye kapıda duruyorsunuz? Oo. Kanka konseyi tam olarak toplanmış. Herkes burada. Aşkım.
Nasılsın bir tanem?
Daha iyi olduğum zamanlar da oldu. Ama merak etmeyin. Gözüktüğümden daha iyiyim.
Baba çok iyi gördük seni.
Evet abi. Damızlık koç gibi duruyor değil mi?
Ee, şey, damızlık demek <laughs> ne demekti?
<laughs> Didem, ben sana şimdi bunu açıklardım ama yeri değil yani.
Ee, biz gidelim abiler. Baksanıza elemanın bize ihtiyacı kalmamış.
Çok korkuttun bizi Ortega.
Evet abi çok korkuttun bizi. Ne öyle arabanın üstünden tombalak falan attın ya.
Yola çıkarken ne yapıyormuşuz? Önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sola bakıp öyle geçiyormuşuz değil mi?
<laughs> Teşekkür ederim öğretmenim. Aşkım sen neden ağlıyorsun?
Yok bir şey hayatım. Öyle seni iyi görünce sinirlerim boşaldı birden.
Ağlama sen. Sil gözyaşlarını, kıyamam sana. Hem daha sevgilin seni çok kucağa alıp havalara uçuracak.
Beni?
E, yok artık.
Ortega. Şey... Bu hengamede böyle gözünün başının sadakası olsun diye cep telefonunu da bana verirsin artık. <laughs>
Sen bir tane iste, ben sana bin tane veririm kardeşim. Ne de olsa karşınızda Fenerbahçe'nin yeni gözdesi. Yeni transferi duruyor değil mi arkadaşlar? Buradan çıkar çıkmaz hemen Samandıra'ya gitmem lazım. Ee, o kadar yoğun bir idman programı bekliyor ki beni. Siz de izlemeye gelirsiniz artık. Alo. Ne oluyor ya? Hiç seven yok mu beni? Aşkım sen de mi?
Yok hayatım, saçma mı öyle şey olur mu hiç? Tabii ki geleceğiz. Değil mi çocuklar? Geleceğiz.
Tribünlerde en üstteki ses sizin sesiniz olmalı. En büyük tezahüratlar sizinkiler olmalı. Hadi bir daha söyleyelim. Mazinde bir tarih yatar. Yaşa Fenerbahçe. Ne mutlu seni sevene. Yaşa Fenerbahçe.
Mazinde bir tarih yatar. Yaşa Fenerbahçe. Ne mutlu seni sevene. Yaşa Fenerbahçe.
Şu gördüğünüz noktalara platin takıldı. İç ve dış kaval kemiğinin yüzeyine. Bu dosya ile ilgili işlemlerin hepsi hazır. Ben bunları size takdim ediyorum. Buyurunuz. Tetkiklerin hepsi hazır efendim.
Vallahi bu durumda kulüp doktoru olarak bu şekliyle ben çocuğu kulübe öneremem.
Ailesinin durumu da pek varlıklı değilmiş sanırım. Belki hani tedavisini yurt dışında yapın diyeceğim ama...
Gencecik çocuk. Anlaşma, her şey tamam. Bir tek imzaya kalmış.
Peki bu durumu siz mi söyleyeceksiniz?
Benim için çok güç olacak ama doğrusu da bu olacak.
Siz bilirsiniz. Buyurun efendim. Kolay gelsin.
Çocukların sesi geliyor. Top oynuyorlar değil mi?
Evet.
Koşuyorlar değil mi? Ne ilginç değil mi Kopil'im? İnsanın elinden koşmak gibi bir özgürlük alındığında o zaman anlıyor ayaklarının değerini.
Biliyorum kardeşim. Biliyorum.
Sanmam. İnşallah hiçbir zaman da öğrenemezsin Kopil'im. Şu halime bak.
Ne varmış halimde ya? Turp gibisin maşallah. Turp. Ya Ortega, onca hengami de ben soramadım ya. Senin cep telefonunda bir şey olmadı değil mi? He?
Sen olmasan ben ne yapardım Kopil?
Cep telefona daha az para öderdim.
İyi ki varsın kardeşim. Sen benim tek moralimsin.
Merhaba.
Merhaba.
Sedat Bey'le biraz yalnız görüşebilir miyiz?
Tabii.
Nasılsın Sedat?
Ne ilginç değil mi? Soruyu benim size sormam lazım.
İyi görünüyorsun.
Başka seçeneğim yok.
Doğru söze ne denir? Lafı uzatmayacağım. Direkt konuya gireyim. Beni Fenerbahçe kulübünden gönderdiler. Kulüp doktoruyum.
Sözleşmemi de sizinle mi yolladılar? Sağ olsunlar.
Hayır.
Ee?
Nasıl söyleyeceğim bilemiyorum Sedat ama söylemek zorundayım. Sedat, durumun ciddi. Çok yetenekli olduğunu söylüyorlardı ama bu durumda Fenerbahçe'de futbol oynaman zor.
Ama iyileşeceğim. Çalışıp iyileşeceğim, başaracağım.
Bu sonuçlardan sonra kulübün seninle futbolcu olarak ilgilenmesi mümkün değil.
Şaka olduğunu söyleyin. Şaka yapıyorsunuz değil mi? Sadece şaka yaptım değil.
Keşke. Keşke şaka olsaydı Sedat. Ama iyileşince durumun tekrar gözden geçirilir belki. Fenerbahçe Kulübü'nün kapıları sana daima açık olacaktır. İleride altyapı antrenör yardımcısı olarak çalışabilirsin belki.
Beni yalnız bırakabilir misiniz?
Peki. Ama ihtiyacın olduğu zaman her zaman yanında olacağız. Bizi istediğin zaman arayabilirsin. Tekrar geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Biliyor musunuz Ömer Bey? Siz girmeden önce hayal kuruyordum. Siz içeri girince bitti. Tıpkı bütün hayallerim gibi.
Ne söylesen haklısın Sedat'cığım. Senden nasıl özür dileyeceğimi bilemiyorum. Ama gerçekten çok üzgün olduğumu bilmeni istiyorum.
Benim de üzgün olduğumu sizin bilmenizi istiyorum. Ama benim üzüntümün sizi üzmesini istemiyorum. Çünkü ben kötü biri değilim.
Doktorumla konuştum. Bir daha futbol oynayamayacağını söyledi.
Ama daha çok gençsin. Önünde yeni fırsatlar olacaktır. Bir kapı kapanacak, belki başka bir kapı açılacak.
Ve o kapının anahtarları sizde değil mi? Elime birkaç kuruş tutuşturacaksınız. Hastane masraflarını ödeyeceksiniz. Ve kendinize göre vicdanınızı rahatlatmış olacaksınız değil mi?
Sadece vicdan değil.
Kaç para vereceksiniz bana? Kaç paraya satmamı istiyorsunuz hayallerimi?
Bunları sonra konuşuruz.
Bakın Ömer Bey. Sizin paranız bu işe yetmez.
Nasıl yani?
Mahkemede görüşürüz.
Sen bilirsin Sedat'cığım. Mahkemede görüşürüz. Hoşça kal.